Yıldız Mutfakta kanalımdan herkese merhabalar. Hazır yaprak sezonu iken etli yaprak sarması yapmak istedim. Ben bayram sofrasında hazırlamıştım. Sizinle de paylaşmak istedim. Dilerseniz ilk önce iç harcından başlayalım. Derince bir kasenin içerisine 250 gram yaklaşık kıyma, orta yağlı olursa muhteşem oluyor. 1 su bardağı pirinci sudan geçirdim. 1 adet kuru soğan küçük küçük doğradım. Yarım demet küçük küçük doğranmış maydanoz. 1 yemek kaşığı domates salçası ve 1 yemek kaşığı biber salçası. Biraz acılı olursa daha da lezzetli oluyor. Yarım çay bardağı kadar ayçiçek yağı kullandım. Zeytinyağı da çok yakışıyor. 2 tatlı kaşığı tuz, birer çay kaşığı pul biber ve karabiber kullanıyorum. Kıyma burada donmuş olduğu için bir kenarda beklettiriyorum ki iyice erisin. Sonra da birbirine karıştıracağım. Yaprakları da pazardan almıştım. Buzdolabı poşetinde bu şekilde porsiyonlayıp tutuyorum. Sonra istediğim zaman da suyu doldurup üzerine poşeti açmadan iyice eriyene kadar beklettiriyorum. Öncelikle pazardan aldığım yaprakları tencerenin içerisine kaynayan suyun içinde 1-2 dakika tutuyorum. Çok fazla tutmuyorum. 1 dakika bile yetiyor. Sonra da derince büyükçe bir tepsinin içerisine sudan çıkarıp iyice soğumasını beklettiriyorum. İyice soğuduktan sonra porsiyonlayıp buzdolabı poşetinde saklıyorum. Sonra ise böyle istediğim zaman buzdolabı poşetinden açmadan güzelce eritiyorum. Şimdi taban kısmını şöyle diziyorum güzelce. Öncelikle tabanına mutlaka et, kuru soğan halkası ya da patates de dilimleyip dizebilirsiniz. Mutlaka bir şey dizin ki tencerenin dibi tutarken yapraklarınız tencerenin dibine yapışmasın. İyice kıymalar eridikten sonra parmaklarımla karıştırdım ve artık sarabilirim. Her bir yaprağın sapını koparıyorum ve damarları bana bakacak şekilde yaprağı bana baktırıyorum. Yaklaşık kıymalı harcımdan birer tatlı kaşığı olacak şekilde orta kısmına koyuyorum. İki kenarını şöyle kapatıyorum ve iki yandan da kapatıyorum ki pirinçler, kıymalar taşıp çıkmasın. Yumuşak hareketlerle rulo şekli veriyorum ve yaprak sarmamız hazır. Ve bu şekilde kıyma bitene kadar hepsini bu şekilde yapıyorum. Mesela şimdi çok büyük bir yaprak elime geldi. Bunu nasıl yapabilirim? Tekrardan sapını koparıyorum. Yaprağın tam ortasından kesiyorum ve yanlamasına koyuyorum.
2-3 kere yaparsanız artık işinizde ustalaşacaksınız. Ben bu kadar yaptıysam siz daha güzel yaparsınız diye düşünüyorum. Tekrardan aynı şekilde uç kısımlarını kapatıyorum ve rulo şekli veriyorum. Ve yaprak sarmalarımız hazır. Bu şekilde bitene kadar bütün yaprakları kapatacağım bu şekilde. İsterseniz dikdörtgen, kare şeklinde de yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Önemli olan lezzetidir diye düşünüyorum. Mutlaka saplarını koparın. Ben hatta bir keresinde salamura yaprağın saplarını koparmadan tencerenin dibine sarmıştım. Meğerse sonradan bütün yaprak sarmam çok tuzlu olmuştu. O yüzden saplarını mutlaka koparın. Hepsini bu şekilde bitene kadar serdim. Artık en eğlenceli tarafına geliyorum. Ben direkt tencereye her sardığımda tencereye dizmiyorum. Çünkü bazen çok büyük sarıyorum. O yüzden büyüklerini tencerenin dibine diziyorum. Küçüklerini ise üst kısımlarına koyuyorum ki her zaman büyükleri biraz geç pişiyor. Küçükler ise hızlıca pişiyorlar. O yüzden olabildiğince sıkı sıkı sarıyorum. Ve bu şekilde dizdim. Burada eğer isterseniz 1-2 diş sarımsak da üzerine atabilirsiniz. Çok yakışıyor. Üzerine de şöyle birazcık zeytinyağı gezdirdim. Lezzetli olsun diye. Hangi pirinçle su bardağı kullandıysam aynı su bardağı ile 1 su bardağı sıcak su ilave ettim. Yüksek ateşte 5 dakika fokurdattım. Sonra da kısık ateşe alarak tencerenin kapağını kapatıp toplamda 55 dakika kısık ateşte pişirdim. Ve yaprak sarmalarımız hazır. Bir bakarsınız, bir tanesinin tadına bakın. Eğer pişmişse artık ocaktan alabilirsiniz. Eğer pişmemişse 5-10 dakika daha beklettirmenizi tavsiye ederim. Hatta burada isterseniz tabağı direkt ters çevirerek tencereyle beraber servis edebilirsiniz. Ben böyle birazcık düzgün dursun diye ellerimle dizmiştim. Ve soframın da son hali bu şekilde oldu.